Merhaba arkadaşlar. Bu ay seçtiğimiz, tarafımdan seçilen Doğu ve Batı'ya bugün oturduk. Biraz tartıştık. Tartışmaya çalıştık diyebilirim ama ortak düşüncemize göre kitabın biraz aslında çok fazla akademik kaldığı yönünde bir ortak düşünce üzerinde yoğunlaştık. Kitap çok güzel. Aslında herkesin kütüphanesinde olması gereken bir kitap. Fakat anlatım yalınlığından baktığımız zaman biraz ağır kalabiliyor. Ama içinde içerdiği bilgiler çok önemli bilgiler. Mezopotamya'daki uygarlıkların doğuşu, bunların barındırdıkları sanat anlayışı. O yüzden çok güzel bilgiler var içinde.
Evet.
Okumanızı tavsiye ederim <laughs> diyebilirim.
Ve şu güzel bir soru. Mezopotamya'da doğan bu medeniyet neden acaba aynı bölgede gelişmedi ve batıda gelişti? Bunu üzerine düşünülebilir. Onun dışında ise özellikle Doğu medeniyetlerinde bugün de halen maalesef çoğunlukla gördüğümüz gibi genellikle tepeden gelen bir gelişim, zorlama var, zorbacılık var. Batı'daki Yunan, Antik Yunan'dan gelen bu demokrasi ve çoğunluğa ve halka, toplumun da içinde olduğu bir gelişim olduğu için bugün de gelişmiş toplumu görebiliyoruz Batı toplumlarında.
Arkadaşlara katılıyorum. Sanat tarihi ve arkeoloji ile ilgilenen arkadaşlara mutlaka okuması, incelemesi gereken bir eser olarak düşünüyorum. Özellikle müze ziyareti öncesi okunup incelenebilir. Ağır bir dile sahip fakat önemli bilgiler içeriyor ve çok kaliteli bir kitap olduğunu düşünüyorum.